Bugünün çocukları teknolojiyle iç içe büyüyor. Daha yürümeye başlamadan ekranlarla tanışıyor, oyunlarla, videolarla ve sosyal medyayla vakit geçiriyorlar. Ellerindeki bir tablet ya da cep telefonu onlara sınırsız bir dünya sunuyor gibi görünebilir. Ama bu rengarenk akışkan dünya her zaman güvenli ya da sağlıklı olmayabiliyor. Araştırmalara göre çocuklar gün içinde ortalama 3 ila 5 saatlerini dijital cihazların başında geçiriyor. Ve ne yazık ki bu süre özellikle kontrolsüz bırakıldığında çok daha fazlasına dönüşebiliyor. Ekran başında geçirilen saatler arttıkça çocukların sosyal iletişim becerileri, dikkat süreleri ve duygusal gelişimleri üzerinde de belirgin etkiler görülüyor.
Ben bazen sabah uyanınca hemen tableti alıyorum. Oyun oynamaya başlıyorum, sonra video izliyorum. Annem sesleniyor ama duymuyorum bile. Dışarı çıkmak istemiyorum, arkadaşlarımla buluşmak da aklıma gelmiyor. Bazen yemek yemeyi bile unutuyorum. Gece uyumakta zorlanıyorum çünkü kafamda hep oyunlar dönüyor. Biliyorum. Çok fazla bakıyorum ekrana ama bırakamıyorum ki. Biraz daha, biraz daha diyorum.
Sürekli uyarıcılarla dolu bir dijital ortamda bulunmak, çocukların odaklanma becerilerini zayıflatabiliyor, sağlıklı uyku düzenini bozabiliyor ve giderek artan bir içe kapanma hali yaratabiliyor. Dijital medya bağımlılığı zamanla kaygı bozukluklarına, düşük özgüvene ve depresif ruh haline yol açabiliyor. Bir çocuğun gününün büyük bir bölümünü ekran karşısında geçirmesi, onun fiziksel aktivite alışkanlıklarını da azaltarak sağlıklı büyüme ve gelişmesini olumsuz etkileyebilir. Gerçek arkadaşlıklar kurmak, empati geliştirmek ve yaratıcı düşünme becerileri kazanmak için ihtiyaç duydukları doğal deneyimlerden mahrum kalabilirler. Peki çözüm ne olabilir? Teknolojiyi tamamen hayatlarından çıkarmak mı? Hayır. Günümüz dünyasında dijital araçların sunduğu imkanlar yadsınamaz. Önemli olan çocuklara sağlıklı bir dijital medya kullanım alışkanlığı kazandırabilmek. Unutmayalım. Bir çocuğun gelişimi için en kıymetli şey gerçek dünyadaki deneyimler, kurulan sıcak ilişkiler ve keşfederek öğrenme fırsatlarıdır. Dijital ekranların ötesinde kocaman, keşfedilmeyi bekleyen bir dünya var. Yeter ki onlara bu kapıyı aralayabilelim. Gerçek dünya keşfedilmeyi bekliyor.